10 Eylül 1509'da İstanbul dünya tarihinin en şiddetli sarsıntılarından biri olduğu tahmin edilen bir depremle adeta yerle bir olmuştu. Halk arasında Kıyamet-i Suğra yani Küçük Kıyamet denilen depremde o zamanlar 160 bin nüfus ve 35 bin yerleşim birimine sahip olan İstanbul'da aralarında Osmanlı Hanedanı üyelerinin de bulunduğu 13 binden fazla insan ölmüş, on binlerce insan yaralanmış ve binden fazla ev tamamen yıkılmış, binlercesi de hasar görmüştür. Tarihi Yarımada ve Pera'nın bazı bölgelerinde yer yarılmış, su ve kum fışkırmaları oluşmuş, deprem tsunami'ye neden olmuştur. Tsunami şehrin surlarını, Galata ve sur içindeki birçok duvarı aşmış ve ağır hasara neden olmuştur. Deprem o kadar büyüktü ki Edirne, Gelibolu ve İznik'te bile önemli hasarlar meydana getirmiş, hatta Yunanistan'dan Nil Deltası'na kadar geniş bir bölgede hissedilmiştir. Depremin artçısı olduğu zannedilen irili ufaklı çeşitli depremler de 1512 yılına dek sürmüştür. Dünyadan son nasibi olan ecel şerbetini içen mahkum, ölümün bütün soğukluğunun duvarlarına sindiği korkunç zindandan çıkarılır.